Yanından geçip gidemezdim.
Mahcup oldu mahcup.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben İbrahim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bir baba olarak çok ağır şeyler yaşadım.
Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yaptığım bir, dün yaptığım bir Lego'yu göstermek istiyorum.
Kim bilir oğlu için nasıl üzülüyordur.
Aa, bu Lego için çok uğraşmıştım.
Allah kuvvet versin.
Şimdi Lego'mu elime alıyorum. Çok hassas bir şey.
Zor durumda herhalde. Kredi başvurusu yapmış.
on bin bin altı yüz doksan dokuz yüz altmış dokuz setlikle yapılan bir Lego'dur.
Dökülen kağıtları gördüm. Kredi ödeme planıydı. Yazık, severim ben Ali Rıza Bey'i. Keşke yardım edebilseydim.
bin altı yüz doksan altı.
İcat çıkarma.
Keşke dedim baba.
Bu elimde gördüğünüz bir Optimus Prime.
Ben anlamam. O kızın ortaya çıkmasından sonra nişanlından ayrılman beni çok rahatsız etti zaten.
Bunu yapmak için bazen çok uğraşmıştım. Tabi bu bunları yaptım.
Onunla bir ilgisi yok. Kaç defa söyleyeceğim?
Bunları yapmamda yardımcı olduğu için o aa, Poyraz Okan kanalına da çok teşekkür ediyorum.
Bilmem artık. Dikkatli ol. Bir daha aynı hataya düşme sakın.
Yakından gösterelim.
Cem, sakın ha.
Evet, bu, bu gördüğünüz bir Optimus Prime. Bir bilenleriniz büyük ihtimalle vardır. Optimus Prime Transformers filminde e, baş olarak, yani onların komutanları olarak geçiyor. Ben şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar bu çok uzun sürmüştü. Tam bir günümü buna vermiştim. Özellikle Optimus Prime'in parçalarını birbirine takmak için. Şimdi arkadaşlar parça karakter tanıtımına geçelim.
Müsait misiniz? Gel Necla.
Evet, şimdi karakter tanıtımına geçiyoruz.
Dün aramışsın. Merak ettim ben de.
Burada gördüğünüz bir Optimus Prime yeniden söyleyeyim.
Konuşmak istedim. Seni dinliyorum.
Şu kabloyu bir alalım şuradan.
Biliyorsunuz ayrıca sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Benim paraya ihtiyacım var.
Arkadaşlar Optimus Prime'ın şu alttaki şeyleri bir savaş kamyonunun üzerinde silah olan bir savaş ka- kamyonunun pa- e, gövdesinden ve kendisinden oluşmuş.
Yani daha çok çalışmaya ihtiyacım var. Okul dışında işe daha fazla zamanı ayırabilirim. İlk geldiğim gibi değilim. Burada çok şey öğrendim. Daha fazla sorumluluk alabilirim. Bu bakımdan güveniyorum kendime.
Bunlar da bakın şu köşede gördüğünüz silahlar da o kamyonun silahları. E, ikinci olarak şurada bir helikopter var.
Eğer başka pozisyonlarda çalışmam mümkün olursa çok sevinirim.
Bir helikopter görüyorsunuz burada.
Zaten önümüzdeki kaydımı donduracağım.
O helikopterin de o helikopterde diğer par diğer bölgesini oluşturuyor, diğer kolunu oluşturuyor.
Yazın full time çalışabilirim. Ben de senden daha çok faydalanmak isterim Necla. Ne yapabiliriz bir düşüneyim. Sana haber veririm, olur mu?
Ayaklar.
Sağ olun.
Şurada bir tane bir vinç gibi bir şey var.
Şimdiden çok teşekkür ederim. Rica ederim.
Üzerine bunları takmamızı istediler. Onları taktıktan sonra böyleydi. Kolları falan bitti. Arkadaşlar şöyle de göstermek istiyorum.
Ay bırak. Biraz nefes alalım azıcık.
Şurada kafa, bu kafası. Hatta şurada uç bir uç var.
Baya baya çalışıyorum Nehir.
Bakın gördünüz mü? Şurada bir uç var.
Demin içimden ne dedim biliyor musun? Bunca zaman oturmakla hata etmişim. Kim oturmuş Allah aşkına?
Ee, o bu bu sadece bu kısım, yani şu mavi kısım tam şuraya kadar.
Beş çocuk büyütmüşsün. Ferhunde ne yaptı acaba? İlk gün zordu.
Şuraya kadar hepsi kafa.
Üzülme diye söylemeyecektim ama tutamayacağım.
Şu şurası neresi derseniz orası göğüs.
Ferhunde dün Sedef'in kursuna gitmiş.
Göğüsü yapmışım burada.
Niye?
Niye olacak?
Burada ayakları var.
Didiklemiş yine kızı.
İşte kolu, iki kolu, göğsü.
Hayda. Şevket'e şöyle söyle, böyle söyle demiş.
Arkadaşlar başka bu tür Lego başka bu tür Lego tanıtım videoları için like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşüyorlar zannediyor. Kız yok diyor, inanmıyor. Huzursuz edip duruyor. Aman kardeşim, biliyorsun huyunu suyunu, aldırmayın ne olur.
Başka Lego tanıtım videoları da gelecek. Hatta belki yarın bir yaptığım bir ev var.
Son olaylardan sonra dengesi iyice bozuldu.
Lego Friends evi.
Şevket ona da pek bir darbe vurdu.
Onu gösterebilirim. O yaptığım en büyük ve en yorucu evdi.
Bebeğini aldırmak zorunda kaldı. Daha ne olsun.
Ama arkadaşlar bu Optimus Prime çok güzel olmamış mı?
Vallahi ben de bunları düşünerek susuyorum zaten.
Yorumlarda lütfen belirtin.
Bir de sizin hatırınıza.
Çok güzel olmamışlar arkadaşlar.
Eksik olma canım.
Bakın burası kafası.
E kolay değil tabii. Kim bilir neler yaşıyor içinde.
Burada burası göğüs.
Ama hırsını Sedef'ten almanın alemi yok.
Göğüs. Şurası.
Bize de bakma yine iyi duruyor.
Evet, devam edelim.
Ah, aslında bu hali pek de hayra alamet değil ama.
Burası bir kol. Şu kol. Sol kol.
Böyle içine ata ata nereye kadar?
Bu tarafta sağ kol.
Bir gün patlayacak diye de korkuyorum.
Bu ikisi tekerleklerin olduğu şeyde bacakları.
Sana da açarsa söyle.
Dengede durmasını sağlıyor.
Şevket Sedef'i de aramıyor hiç.
Yani arkadaşlar çok zordu yapmak.
O günden beri konuşmadılar bile. Ben kızıma kefilim.
Like atıp abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın.
Ondan kimseye zarar gelmez. Ferhunde o bakımdan rahat olsun.
Optimus Prime'ımız burada. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.